Günaydın. Pazartesi en sevdiğim gün, haftanın en sevdiğim günü. Çünkü kendimi en enerjik hissettiğim gün. Tabii pazar günleri istirahat edebilirsem. Kendime ayırabilirsem pazar günleri. Mesela bak dün gece yine ben nöbetçiydim. Yine alarm çaldı 3 kere. 12.45'te bir kere alarm çaldı. Sonraki 45 dakikada bir kere daha çaldı. Ve eşimden de bir haber bekliyordum. O yüzden de uykum kaçtı. Zaten kötü de bir rüya gördüm zaten, öyle uyandım. Uyuyamadım. Saat 2.30'u geçiyordu galiba ya da 3'e geliyordu. Ama yine 5.45'te uyandım. Uyanmak için bir sebebim var. Bugün tamamen kendime ayırabildiğim için bugün full enerjik hissediyorum. Uykuya da ihtiyacım çok fazla yok. 8 dakika yürüyüş, 4 dakika koşu. Güzel. Bakın o geçen bahsettiğim rüzgar olayı var ya, iskele tarafta rüzgar yok, sancak tarafta rüzgar var ya olayı. Bak bugün de var, şimdi bugün yakalayacağım onu. Şimdi bakın burası iskele taraf, ses yok, rüzgar yok. Sancak tarafa gidiyorum. Rüzgar sesi bu. Kahvaltımı da yaptım. Biraz dışarıda havamı da aldım. Geldim artık. Gün hala doğmadı ya. Kameramı dışarı bıraktım 25-30 dakika önce yaklaşık gün doğumunu çeksin diye, gün hala doğmadı. Mesela makine inmeden kameramı unutmayayım da. Cuma günü Amerika'ya varıyoruz. Gün de doğdu bu arada. Bugün gün yine çok geç doğdu. Bu Sealog'ları paylaşamıyorum biliyorsunuz. Okyanustayız şu an. Ona yetecek internetim yok ama Cuma gününden sonra artık tek tek hepsi paylaşılmış olacak. Herhalde yaklaşık bir 15 gün ya da 20 gün falan geriden geleceksiniz. Bugün bir çizelge yapacağız. Sealog çizelgesi. Sealog takvimi. Biliyorsunuz Sealog adı üstünde deniz günlüğü. Deniz günlüğünün bugün 18. videosunu çekiyorum. Yani bu sadece gemide olduğum süre içerisinde devam edecek. Şu anda ne kadardır? İşte 3 aya yaklaşıyor. 3 aydır falan gemideyim. Aşağı yukarı 2,5-3 ay daha falan gemide kalmayı planlıyorum. Yani bir aksilik çıkar, bir şeyler değişir, onu bilemem. Ama bu çizelge, burada 45 tane kare var. Bu takvim 71. Sealog'da bitecek. Bunu hemen Her gün birine tik atacağız. Güneş doğdu sonunda. Ben de artık makineye gidiyorum. Biz makinede normal şartlarda hiç güneş görmüyoruz biliyor musunuz? Hani güneş önce işte veya doğar makineye iniyoruz. Sonra akşam çıktığımızda da güneş batmış oluyor. Neredeyse hiç güneş görmüyoruz. Bizim için çok kötü bir durum bu ya. D vitamini eksik. Full enerji. Good morning.
Günaydın abi. Enerji tavan.
Hayırdır ya?
Ya ne sandın abi bizi ya?
Elektrik zabiti nerede?
Elektrik zabiti her zaman gibi.
See you guys. Jay-Z. Geçtiğimiz hafta balast tankına girdim ya, orada çalışmayan bir ekipman vardı zaten, onun için girdim. Ve o bu gemide ben gemiye katıldığımda 11 tane çalışmayan ekipmandan bir tanesiydi. Ve ben gemiye geldikten sonra uğraşıp çalıştırmaya başladığım 8. ekipmandı o. Bir de şöyle bir şey, bu ekipman çalışmıyor şu şekilde deniyor. Yıllardır bu gemide çalışmıyor zaten. Yok işte yedek lazım, yedek bekleniyor. Ve şunu fark ettim, çoğu çalıştırdığımız ekipmanlarda yanlış tespit var. Tespit yanlış. Yanlış tespit olduğu için yanlış yere odaklanılmış. Neyse. Bu da aklıma geldi. Ben yemeğe gidiyorum. İş başına.
Magandang hapon.
Magandang hapon. Magandang hapon.
Bir çay molasında daha. Mühendislerin yüzü tabii ki gülüyor. Neden?
Çünkü mola. Daha akşam olmadı. 3 çayındayız. Tuvalete gideceğim. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama limanda sire deneti var. Kontrol yapıyorum, kontrol.
Bir günü daha bitirdik. Cuma günü denete gireceğiz. Cuma günü vardığımızda, daha doğrusu Cuma varacağız. Cumartesi günü denete gireceğiz. O yüzden bu Cuma'ya kadar yoğun denet hazırlığıyla geçecek. Makine dairesi bayağı yoğun olacak. Daha doğrusu tüm gemi bayağı yoğun olacak. 18. Sealog'u da bitirmiş olduk böylelikle. Yine güneş görmüyoruz dedim ya hani. Bak hava kararmak üzere. Şimdi duşa gireceğim, yemek yiyeceğim, geleceğim, hava kararmış olacak. Neredeyse hiç güneş görmüyoruz makine dairesinde çalışırken. O yüzden mesela ben gemiden eve gittiğimde bembeyaz oluyorum böyle. Şimdi bir de işte yaza doğru eve gitmeyi düşünüyorum. Yani süt gibi olacağım büyük ihtimal güneş görmediğimiz için. Eskiden bunun için ekstra D vitamini falan alıyordum yanıma ama dün zaten ilaçları gösterdim ya. D vitamini falan artık kullanmıyorum. Çünkü ya ne bileyim çok fazla faydasını görmüyormuşum gibi hissediyorum. Şimdi o zaman schedule'ımıza bir tik koyalım. 18'de bitti. Bu 71 aslında tam benim aşağı yukarı kontratımın bitişine denk geliyor. Yani işte o zamanlara doğru gemiden inmek isteyip istemeyeceğime karar vereceğim. Ona göre tamam ya da devam. Hadi o zaman selametler.